Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Allah sağlık, sıhhat versin. Bugün otomobil piyasasındaki acı ama gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Panik alışlarından bahsetmek istiyorum. Her zaman şundan bahsediyorduk. Abi panik satışları olursa otomobil fiyatları düşer mi? Ama bugünkü geldiğimiz durum tam tersi. Panik alışları otomobil piyasasında bir hareketlilik sağladı ama evdeki hesap çarşıya uymadı. İkinci el piyasasında neler oluyor? Otomobil fiyatları yukarıya çıkacak mı? Önümüzdeki son çeyrekte sıfır ve ikinci el otomobil piyasasında bizi neler bekliyor? Altındaki ani yükseliş otomobil piyasasında nasıl bir tepki verdi? İkinci el otomobil piyasasında neler oluyor? Hep birlikte izleyelim. Sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Sıfır otomobiller G S R iki uyumundan dolayı ve kurdaki dalgalanmalardan son üç ayda çok anlamsızca bir fiyat artışına sebep oldu. Artık sıfır otomobile ulaşmak hayal. İkinci el otomobil piyasası da panik alışlarıyla birlikte yukarıya doğru çıkmaya başlamıştı. Ama şu anki geldiğimiz durum tam tersini gösteriyor. Bakın otomobil fiyatları ne olacak? Biz bundan önceki yayınlarımızda şundan bahsetmiştik. İkinci el otomobil piyasasında suni bir artış var. İkinci el otomobil fiyatları yukarıya doğru gidiyor. Bu da yüzde iki ile yüzde beş bir artışa sebep olacaktır. Aman galerici esnafına da seslendik. Otomobil almayın, ihalelerde ikinci el otomobil piyasasından daha yüksek fiyattan otomobiller satılıyor diye. Ama esnaf benim dükkanımda araba yok, karşıdaki esnaf bu fiyattan aldı satıyor, ben de bu fiyattan alayım diyerek ikinci el otomobil piyasasında suni bir artışa sebep oldu. Bayilerde şu an hareketlilik var mı? Yok. Biz bayileri aradık, sorduk, dedik şu anki otomobil satışları ne durumda? İncin top oynuyor arkadaşlar. Binici kısmı tamamen bayilerden kendini çekmiş durumda. G S R iki uyumlu olmayan otomobiller yüzde on, yüzde on beş indirimli satılınca bayilerde bir doluluk oranı vardı. Hatta şu anda bayiler bazı yerlerde reklam yaparak çok indirimli otomobil satıyoruz diyor ama bayiye gittiğinizde bu otomobiller sınırlı sayıda olduğu için size başka arabalara ya da ikinci ele yönlendiriyorlar. Bu bir algı operasyonudur. Bu algılara gelmeyelim arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, şu anda panik alışları dedik. Panik alışları nedir? Galerici esnafının sıfır otomobillere gelen anlamsızca zamlardan sonra ikinci el otomobil piyasasının da ani yükseleceğini zannederek bu artışa kendisi de destek olmasıdır. Bu da panik alışlarıdır. Şu an otomobil piyasasında her şey rayına oturdu. Anadolu'daki esnaf otomobil satamıyor. İstanbul'daki büyük şehirlerdeki filo firmalarından çıkan otomobiller artık daha rahat satılmaya başladı. Şu an en düşük rakamlı ilanlar satılıyor ama onun haricinde hiç kimse otomobil almak için bir talep oluşturmuyor. Bu da ikinci el piyasasının önümüzdeki günlerde rakamların ya sabit kalacağını gösteriyor ya da yine panik düşüşlerinin tekrar göreceğimizi bize şu anki geldiğimiz durumda göstermiş oluyor. Sıfır otomobillerde büyük kampanyalar bekleniyor. Bakın sıfır otomobiller satılmıyor diyoruz ama işin asıl gerçeği de yerli otomobiller. Yerli otomobillerin satış rakamlarına Baktığınızda yüzde seksen Ö T V diliminde olması diğer otomobillerle yarışamayacak duruma getirdi. Yani rekabet iyice kızıştı. Yerli otomobillerin satış grafiği düştü. Yerli otomobiller için bir düzenleme gelmesi şart oldu. Biz bunu ilerleyen günlerde bekliyoruz. Arkadaşlar bakın, yerli otomobiller satılmayınca, yüzde seksen Ö T V diliminde olunca diğer otomobiller satılırsa zaten hükümetin istemediği bir şey olacak. Burada yerli otomobiller ne kadar çok satılırsa cari açığın açılması da o kadar az olacaktır. Dışarıya döviz az gidecektir. Biz bu konuda hükümetten bir düzenleme bekliyoruz. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? Yerli otomobillerin daha çok üretilmesi gerekir. B Y D'nin yaptığı girişimler inşallah yerine oturursa o zaman elektrikli otomobillerde de çok şey değişecek. Çok ucuza otomobiller gelecek. Şu anda Volkswagen'in Türkiye'deki rekabete girebilmesi için ucuza otomobil getireceği söyleniyor. yüzde altmış beş Ö T V diliminde olan otomobilleri değil, yüzde kırk beş ya da yüzde on Ö T V dilimindeki otomobilleri Türkiye'ye getirileceğinden bahsediyor. Yani elektrikli otomobillerle ilgili önümüzdeki sene çok şeyler değişecek. Bakalım diğer markalar bu konuda nasıl bir tedbir alacak, bunu da görmüş olacağız. Biz şu anki piyasanın durumunu bahsedelim. Şu an galerici esnafı dahi otomobil almaktan elini eteğini çekti. Altındaki ani yükseliş herkesin hevesini kursağında bıraktı. Yani biz filo firmalarından önümüzdeki günlerde daha düşük rakamlı otomobillerin piyasaya çıkacağını göreceğiz inşallah. Biz otomobil fiyatlarının yukarıya çıkması değil, herkesin otomobil alacağı rakamlarda otomobillerin satılmasından yanayız arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekir. Yani matrah düzenlemesi gelmesi gerekir diyoruz. Ö T V dilimlerinde değişiklik olması gerekir. Her otomobilin yüzde seksende olmaması gerektiğinden bahsediyoruz. Ama hükümet bu konuda şu an sıkı para politikası yüzünden belki bunu yapmıyor ama önümüzdeki yıl yapmayacağı ne malum. Önümüzdeki yıl belki de bu otomobillerin fiyatları düşecek. Yerli otomobillerle ilgili yeniden bir düzenleme yapılarak bu otomobillerin alınması için teşvik edici fiyat indirimi, Ö T V indirimi ya da kredilerle ilgili düzenlemeler yapılabilir. Bizim şu anda yerli otomobillerle ilgili bir beklentimiz var. Bakalım bu ilerleyen günlerde nasıl olacak? bir milyon T L'ye sıfır Ege'ye satılır mı? Satılmaz. Bu otomobil yüzde seksen Ö T V diliminde değil, yüzde kırk beş Ö T V diliminde olsaydı çok rahat bir şekilde bu otomobil satılacaktı. Hatta ve hatta bu otomobile muadil olan ikinci eldeki iki bin on sekiz ve üzerindeki otomobillerin fiyatları da mecburen yüzde on, yüzde on beş geriye gelecekti. Sinsile yoluyla bu geriye düştüğünde diğer otomobillerin de fiyatları düşmüş olacaktı. Şu an iki bin sekiz model bir araba manuel dahi olsa el ayağı düzgün olduktan sonra üç yüz, dört yüz, beş yüz bin T L fiyat yazan arkadaşlar var. Arabanın kasko değerine bakıyorsunuz. Kasko değeri beş yüz bin T L ama siz arabayı ilana koyuyorsunuz yedi yüz yedi yüz elli bin T L. Bu akıl mantığa sığacak bir şey değil. Sıfır otomobiller Ucuza satılırken ikinci el otomobiller yüzde beş daha yukarıdan ikinci elde satılıyordu. Biz bunları görmüştük. Şu anda da geldiğimiz durumda da ikinci el otomobillerde on yaşın altındaki otomobiller hemen hemen de kendinden on yaş büyük otomobillerle aynı fiyattan satılmaya çalışıyor. Taksi çıkması ağır hasarlı otomobillere baktığınızda üç yüz bin T L'lerden kapı açılıyor. Yani bizim tabiri caizse ekmeği yenmiş bu arabayla ilgili hiçbir şey yapamazsınız. Yürüyecek medeti yok, yürüyecek durumu yok. Sanayiden çıkamazsınız ama yazılan fiyat üç yüz dört yüz bin T L'lerde. İşte biz bu otomobil fiyatlarının düşmesi için yerli otomobillere dahi olsa bir matrah düzenlemesi ya da bir teşvik olmasını bekliyoruz. İlerleyen günlerde bunu göreceğiz. Biz bunu son anlatıyoruz ama otomobil üreticileri eğer yerli otomobiller çok satılmazsa, diğer otomobillerle rekabet edemeyecek duruma gelirse, o zaman yatırımı Türkiye'den çekerse mecburen hükümet yine burada bir atılım yapması gerekir, bir adım atması gerekir. Bunların olmaması için şu an benim beklediğim yerli otomobillerle ilgili bir düzenlemenin yapılması, yerli otomobillere insanların teşvik edilmesi, yatırımların Türkiye'ye çekilmesi için bunun yapılması gerekiyor. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? Biz otomobil piyasasındaki şu anki duruma gelelim. Otomobil fiyatları ani yükseliş sağladı. Herkes otomobil almaya başladı ama burada binici kısmı dediğimiz kısım hala yok. Yatırımcı kısmı dediğimiz hala yok. Sadece galericiler kendi aralarında otomobilleri birer el tur attırsa zaten otomobil piyasası hareketlenmiş oluyor. İkinci turda da otomobil piyasasında fiyatlar artmış oluyor. Şu an suni bir artış oldu ama ilerleyen günlerde ben suni artışın yerini yeniden indirime bırakacağını ya da yatay seyredişin devam edeceğini tahmin ediyorum ve de bunu size söylemek istiyorum. Otomobil yatırım aracı olmaktan tamamen çıktı arkadaşlar. Otomobilde bir ani yükseliş, kurdaki çok büyük hareketlilik olmasa beklenme şansı yok. Kurdaki artışlar da kademeli olarak zaten yukarıya çıkıyor. Kademeli olarak artışlarda da otomobillere zam gelse dahi iki milyona satılan sedan otomobil iki milyon beş yüze satılsa kim alacak? İkinci el otomobil piyasasında hareketlilik olacaktır. Otomobil ihtiyacı olan zaten gidip ikinci elden otomobil alacaktır. Bayilerin gelen zamlar hiçbir işine yaramayacaktır. Matrah düzenlemesi olmadığı süre içerisinde bayiler bu fiyattan otomobil satamayacaklardır. Bunu bir kenara da ben yazıyorum arkadaşlar. Bu ayki otomobil satışları ile önümüzdeki ay sıfır otomobil satışları bunu belirlemiş olacaktır. Yıl sonu yaklaşıyor. Yıl sonunda filo firmalarından çıkan otomobilleri daha çok göreceğiz. İkinci el otomobil fiyatları yatay seyretmeye mecbur kalacaktır. Sıfır otomobiller de yine kampanyalarla satılmaya çalışılacaktır. Satılamayan otomobiller de filo firmalarının Ocak ayındaki alımlarında fiyatlarını daha ucuzdan yine filo firmalarına satarak bayiler ellerindeki stok fazlalığını eriteceklerdir. Yani önümüzdeki günlerde sıfır otomobilde ve ikinci el otomobilde çok hareketlilik beklemiyorum. Bu Hareketlilik olmasa da ikinci el otomobil piyasası diğer emtialara karşı değer kaybını yine devam ettirecektir. Son olarak kısaca özetlemek gerekirse panik satışları bitti. Esnafın elinde otomobil artık var. Binici otomobil almıyor. Binici şu anda beklemede. Yıl sonu kampanyalarını ya da filo firmalarından çıkacak otomobilleri bekliyor. Bayiler şu anda otomobil satamıyor. Binici ya da filo firmaları sıfır otomobil almıyorlar. Sıfır otomobille ikinci el otomobil arasında çok fiyat farkı olması da bunu etkileyen faktörlerden bir tanesi. Krediye ulaşmak zor. Filo firmaları kredi çektiğinde, aracı çalıştırdığında kredi maliyeti kazandığı paradan daha fazla olduğu için onlar şu anda otomobil alımını tamamen durdurdu. Bu yüzden ikinci el otomobil piyasasında yatay seyredişin, hatta minik düşüşlerin olacağı otomobiller önümüzdeki günlerde olacaktır. Sıfır otomobillerde büyük kampanyalar bekliyorum. Sıfır otomobiller artık satılmayacak. İkinci el otomobiller daha revaçta olacak. Çünkü aradaki fiyat farkı çok fazla. Bu da bayilerin otomobilleri satabilmeleri için ya kampanya yapmaları gerekiyor ya da hükümete baskı kurarak matrah düzenlemesini öne çekmesi gerekiyor. Benim önümüzdeki günlerde beklediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Katıl butonundan bize katılıp otomobil danışmanlığı alan arkadaşlara da teşekkür ederim. Birebir onlarla yine sohbet edip otomobillerle ilgili bilgiler vermeye çalışıyoruz. Takipçi sayımız çok fazlaya ulaştığından Instagram'dan size yazmaya çalışıyorum. Ama tabii ki YouTube'dan otomobil danışmanlığı alan arkadaşlara daha hızlı bir şekilde cevaplama şansımız oluyor. Çok sayıda mesaj geldiği için bazı mesajlara hemen ulaşamıyorum. Bu konuda da sizlerden af diliyorum. Çünkü iş yoğunluğu içerisinde hepinize tek tek cevap vermek için elimden geleni yapıyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.